Wuju'nun ustası Master Yi. Evet. Şimdi adamın elinde bir kılıç. 3 ana özellik. Bu kadar. E'ye bas. Ultiyi aç. Adamları Q at. Ya hadi onu da geçtim. Bu özelliği bu adam her rakip katlettikçe Q'nun süresi azalıyor. Hadi onu da geçtik. Adamlara her vurduğunda gene yeteneklerinin süresi azalıyor. 4 adama gittin, Q attın. 4 kişiye vuruyor. Tam 4 kişi. Kritik vurabiliyorsun. Vahşi Hydra'nın özelliği çalışıyor. Hadi onunla geçtim. Bu adamın Q attıktan sonra nerede çıkacağı belli değil. Diyelim ki siz subsunuz. Bitkinlik var. Onu bunu durdurdun. Bu adama gittin. Bitkinlik attın. Ultisinden dolayı işlemiyor ki. Adam kafana kafana vura vura devam ediyor. Ya bir vurdun, iki vurdun. Üçüncü vuruşunda gene iki kere vuruyor. Şimdi sen gittin 6300 IP'ye bir kahraman aldın. Bir de gittin 32 lira verdin, kostüm aldın. Ben de geldim Master Yi'den kafana vura vura seni öldürdüm. Bir de onu da geçtik. Türkiye Penta sıralamasında en çok penta adam bu kahraman. Gittin adamı kestin. Çalıya girdin. Can az. Ne yapacaksın? W'ye bas. Can da olsun. Allah. Sen de arkamdan geldin. Dedin ki o Master'ın canı az. Ben üzerine bir Q attım. Sen pert. Sen dedin ki Allah Allah, bu adamın canı azdı. Ama can doldurdu. Sen şok. Sen iptal. Ondan sonra ağlarsın. Bu nedir ya? Jungle'ın suçu. Bilmem neyin suçu. Solo sana bilmem ne diyeyim. Cart curt. Jungle oynuyor. Ormanı potsuz dönüyor. Mid oynuyor. Minyonda en fazla. Solo oynuyor. Solo fit. Fit. Karşı taraftaki adamı öldür, öldür, öldür. Adam en son zaten ben fitleyecektim ya. Ve amına biz de yedik. Onu da geçtik. Adam ADC oynuyor. Lan nasıl ADC oynuyor? Baya ADC oynuyor. Şimdi sen diyeceksin ya olur mu öyle şey? Sadece tamam mı şey mi ADC oynuyor? Adını sen söyle. Yasuo mu ADC oynuyor? Yasuo sub oynasın. Yasuo ADC oynasın. Yasuo mid oynasın. Yasuo solo oynasın. Arkadaş işine gelirse Master da hepsinden oynar. Oynamasını bileceksin.
ADC oyunu minyon kaçırmış. Ya artık oyunun başından beri bu kahraman var. Onu biliyoruz. Ya sen ninjasın. Git işine gücüne bak. Git bir spor okulu aç. Öğrenci yetiştir. Götünün kılı ağarmış. Hala tamam mı? Q atayım. E atayım. Q atayım. E atayım. Ya hiç değilse. Hadi onu da geçtik. Tamam mı? La Teemo'yu karşına al. De ki Teemo akıllı ol yavrum. Bak çalıda orada burada gizleniyorsun. Adamlara tek atıyorsun. Adam ol. Adam ol. Benim gibi ultiyi bas adamların üzerine kaç diyeceksin. Onu da yapmayın. Kimseye bir akıl verdiğin de yok. Tamam mı? Ki boyuna küfür yiyin. Boyuna küfür yiyin. Birazcık orantı. Başka bir şey değil. Birazcık.
Kırmızı takım 2-2 yaptı. Kırmızı takım 3'te 3 yaptı. Mavi takımın kulesi yerle bir oldu.